5. İstanbul Ront Yarışması'ndayız. Ront, müzik eşliğinde koreografi ve beden dilini kullanarak anlatılan bir oyun türü. Bu oyunda bir düşünce veya duygu şarkı söylenerek, dans edilerek dile getiriliyor.
Hırsızlığın, ihanetin, yalancılığın, fitne ve savaşların olmadığı.
Bu çok hareketli oyun sanatsal yetenekleri geliştiriyor. Sanat diliyle kişisel gelişme ve ifade özgürlüğü sağlıyor. İşte 5. İstanbul Ront Yarışması'nda dereceye giren okullar. 1. Şirin Gülbeşeker Anaokulu.
Gülbeşeker İlköğretim Okulu Ront yarışmasında bize çok güzel bir gösteri sundu. Biz de şimdi konusunu merak ettik, onu öğreneceğiz. Merhaba, bize oyununuzun konusunu anlatır mısınız?
Biz tırtıldık. Çırpınarak uçmayı öğrendik.
2. Yeni Bosna Biricik Anaokulu. 3. Esma Hatun Gündüz Bakım Evi. Mansiyon ödülü Biricik Anaokulu Çengelköy. Ront yarışması değerlendirme ölçütleri, işlenen tema, kostüm ve sahne araç gereçlerini uygun kullanma, verilen zamanı uygun bir şekilde kullanabilme, seyirciyle bütünleşme, oyunun kurgulanması, yapısı, düzeni ve bedenin müzik eşliğinde jest ve mimiklere uygun şekilde hareket etmesi.
Dünyamızı hiç kirletmeyelim, kuşu tanıyalım, ağacı tanıyalım diye bir mesaj vermek istedik.